İyi sabahlar.
Hoş geldiniz.
Cemal Sağlamer kaç numarada?
Yanındaki hanım bizi aradı. Cemal Bey rahatsızmış. Doktor çağrılacak gibi bir durumu da yokmuş.
altı yüz birdeler.
Güzel.
Bana Havin ablandan söz etsene Veda. Sibel'in Havin olduğunu biliyorum. O kısmını geç. Nasıl biri olduğunu, ailenizi, geçmişini, kişiliğini anlat bana. Davet günü Cemal'le geldiklerinde bayılmıştın. Demek o gün sen de ilk kez gördün onu. Sen de öldü sanıyordun. Sonra Baran seninle yalnız konuştu. Niye hepiniz birden numara yapıyorsunuz? O hastanede kızım öldü diye kendisini yerden yere atan amcan niye hiçbir tepki vermiyor? Ne dönüyor Veda burada ya?
Dur ablacığım bir dinle. Amcam kızını tanımıyor. yirmi sene önce o küçücükken hapse girmiş o. Havin ablam sağ olduğunu babasının bilmesini istemedi. Bizim yanımızdan kaçtı diye kendisini öldüreceğini düşünüyordu çünkü. Amcam Havin ablamı babama emanet etmiş. O da dayaktan fena muameleden yıldı. Üniversiteye girdiği sene kaçtı bizim evden.
Neler saçmalıyorsun sen ya? Gülah mı kızını öldürecek?
Sen onlardan betersin be. Senin yaptığını katiller bile yapmaz.
Cemal!
Allah belanı versin!
Cemal açsana şu kapıyı!
Yeter! Yeter artık! Ah!
Al sevgilin senin olsun. Aramızda bir kızın lafı mı olur?
Dur Cemal. Cemal gel buraya, konuşmamız lazım. Ya bilmediğin şeyler var.
Biliyorum lan! Her şeyi anlattı. Uzak durun benden. Ne yapacağım belli olmaz. Uzak dur.
Sen iyi misin kızım?
Öldürecekti beni ya.
Güzellik başa bela demişler. Ağlama. Her bir şeyi yoluna koyarsın.
Adamın silahı var. Bana bir şey yapacak ya.
Yapmaz, yapmaz. Bırak kozlarını bir paylaşsınlar. İtler azdı mı bekleyeceksin ki sesleri kesilsin. Yoksa önce seni paralarlar.
Buradan hemen gitmem lazım. Ölmek istemiyorum. Benim yüzümden herkes mahvolacak. Yok olmam lazım.
Dur kızım. Nereye gidersin kız başına? Ben seni çok iyi bir yere saklayacağım. Dur sen hele. Kollayayım etrafı. Sen hazır ol. Hemen başka bir katta oda açtıralım sana önce. Beni bekle orada. Ben gelip seni alacağım. Şu aşağıyı bir çevir bana. Senin de ne kısmetli gecemmiş evladım bu gece. altı yüz birin alt katına bir oda açacaksın şimdi. Bir hanım kız iniyor. Oraya yerleştir onu. O da sana bir şey verecek. Hadi fırla. Aşağıda odanın kapısında bekle onu. Amca yolladı dersin. Git otur. Ben gelmeden de kıpırdama.
Senin kolunda görünceye kadar yaşadığını bilmiyordum.
Ama o anda öğrendin. Sonra da benim karıya saplanmamı arkana yaslanıp rahat rahat seyrettin.
Bana bak.
Ya bana gitmesin dedin herhalde.
Ben sana kafayı toplatmayı bilirim.
Aa! Aa! Kulağım lan! Aa! Ah! Sen o kızı hala köpek gibi seviyorsun. Bana numara yapma. Ben senin ciğerini biliyorum hayvan herif. Aa! Aa!
Ne yapıyorsunuz ya? E, Çıkın odamdan. Ne oluyor ya? Polis çağıracağım.
Yerin belli olsun da sonra hallaç pamuğu gibi attırtmasın bu Baran bize İstanbul'u. Belli. Gönlünüz bir kaza yapmış bir kere. Ortalık yatışınca ben sana onu getiririm. Oturup bir hal yolu bulursunuz.
Tamam. Nereye götüreceksen götür beni hadi.
Dur. Buradan gidelim.
Ah! Alo, güvenlik. Yatağımda iki adam var, tepişiyorlar. Hayır kardeşim, sevişmiyorlar, tepişiyorlar. Güvenliği yok mu bu otelin? Ya iki manyak odama daldı, birbirlerini öldürecekler. Hadi kardeşim, hadi çabuk. Yapmayın.
Yeter lan, bırak beni, ayılık etme.
İnsan bunu arkadaşına nasıl yapar lan?
Aa, mutlu olursunuz belki diye düşündüm ha. Alırsın gidersin onu buradan diye düşündüm ha.
Sen aşağılık bir herifsin. O karı da o... Geberteceğim onu da. Bütün bunları başımıza açan ananı da geberteceğim senin. Geberteceğim.
Gel lan buraya. Saçmalama. Gebertince ne olacak salak herif?
Yaktı lan bu anan hepimizi.
Oh, siz de buyurun. Bir siz eksiktiniz. Buyurun, buyurun. Siz de gelin, buyurun. Ah!
Yok sağ ol. Böyle iyi. Siz çıkın. Çıkın. Tamam. Tamam.
Sevdiğimi kaybettiğime mi yanayım? O senin saçma sapan hayatın ne? Ne olacak lan o kurduğun hayat? Ha? Neyin üzerine kurdun lan onu ha? Ha? Ananın sahnelediği o pislikler üzerine kurulu bir ev ha? Duygu delirmesinde kim delirsin?
Bırak, bırak lan, bırak.
Üç çocuk lan!
Birer duble bir şeyler söyleyelim mi gençler? Güreşten sonra iyi gider.
Var burada, var.
Niye bıraktın günahı?
Deli kuvveti var o kızda. Benim gücüm mü yeter ona? Fırladı kaçtı. Hem kaçmayıp ne yapsın? Çarşamba pazarına çevirmiş kızı. Ödü patlamış garibin. Silahlar falan. Ver o belindekini hele. Kafayı toplayınca gelir alırsın.
Buyurun. Kafayı toplayın.